Merhaba arkadaşlar, ben Son Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi iki A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İntegralde beşinci testte kalmıştık. beşinci testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi beşinci testimiz bizim belirli integral ve uygulamaları üzerine yönelik bir test. Ee, sarı testlerdeyiz hala. E, ilk on testimiz sarı test. Ondan sonra da karmaşık her konunun içeriden ne olacak sorular barındıracak. Şimdi bu zamana kadar biz belirsiz integralle uğraşmıştık. Belirsiz integral ne işe yarıyordu? Türev alınmış ifadeyi geri getirmeye çalışıyordu. Ee, şimdi biz ne yapıyoruz? Belirli integrale geçiş yapıyoruz. Belirli integralde, daha doğrusu integralde biz genel olarak ne yapıyoruz? Onu bir anlatmaya çalışalım. İntegral aslında eğrinin x ekseniyle arasında kalan bölgenin alanını bulmaya yarar. Alanı verir demiyorum. Bakın. İntegral eğrinin x ekseniyle arasında kalan alanı bulmaya yarar. Ama direkt integralin sonucu o alanı vermez arkadaşlar. Orada bir kere anlaşalım. Çünkü sonuçlar negatif gelebiliyor, integralin sonuçları. Ama bizim alanımız negatif gelemeyeceğine göre biz ne yapıyoruz? Eğri ile x ekseni arasında, bazen eğri ile y ekseni arasında kalan bölgenin alanı bulmak için neden faydalanıyoruz? İntegralden faydalanıyoruz. Şimdi belirli integral, mesela şöyle düz bir hesap yapalım. Mesela şöyle bir eğri yaptım. Burası A dedim, burası B dedim. İşte şu bölgenin alanını biz sayısal değerini belirli integralle buluyoruz. Alt sınırımız A, üst sınırımız B. Bizim fonksiyonumuz fx olduğuna göre integralin içerisine fx yazdığımızda biz ne bulmuş oluruz? Bu bölgenin alanını bulmuş oluruz ya da o integral bize o alanı buldurur. Öyle söyleyelim. Şimdi düz hesap, hani yukarıda olduğunu düşünerek hareket edeceğim. Bu bölgenin alanını bulmak için biz neden faydalanıyoruz? İntegralden faydalanıyoruz. İntegralden faydalanırken biz normalde integralden çıktığımızda biz buraya bir fx fonksiyonu, büyük fx fonksiyonu diyeceğiz. Yani bu integralden çıkmış hali, yani türevi alınmamış hali. Bu fonksiyonun türevi alınmamış hali. Ben bu fonksiyonun türevini aldığımda nereye elde edeceğim? Fx fonksiyonunu elde edeceğim. O zaman buraya da ne yazıyoruz? A yazıyoruz, B yazıyoruz. Ve bu integralden çıkarken fb eksi fa ile sayısal değere kavuşmuş oluyor. Bu şekilde ne yapıyoruz biz? İfadeyi buluyoruz. Şimdi o zaman bu mantıkla ilerlersek. Şimdi şurada normalde ne var arkadaşlar? Burada bir bir var. Bu integralden nasıl çıkar? Dışarı x diye çıkar. Kaçtan kaça? Eksi ikiden üçe. O zaman diyeceğim ki üç vereceğim. Eksi diyeceğim. Eksi iki vereceğim. Şeklinde cevabımız kaç gelmiş olacak? beş gelmiş olacak. Yani doğru cevabımız nedir? Bursa'dır. Şimdi ben bunu eğri ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı mantığıyla ilerlersek. Şimdi normalde benim fonksiyonum y eşittir bir fonksiyonu. Y eşittir bir fonksiyonu çizersem bu şekilde bir şey elde edeceğim. Y eşittir bir fonksiyonu.
Şimdi eksi ikiden üçe dediğinizde sınırları koyalım. Eksi iki, üst sınırı koyalım. üç. Yani ben ne demiştim? Eğri ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı bulduruyor. Şurası kaç birim Soner? beş birim. Bu y eşittir bir olduğuna göre burası da bir birim. O zaman buranın alanı kaç birim geldi? beş birim kare geldi. Gördüğünüz gibi ne oldu? Aynı cevabı bulmuş olduk. Yani eğri ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı bulmaya yarıyor. Şimdilik bilgilerimiz çok fazla değil. O yüzden ben temel temel yavaş yavaş ilerleteceğim. Ama arada arada da mutlaka eğri ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı olduğunu size anlatmaya çalışacağım. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Eksi bir ile üç arasında x artı bir dx. O zaman biz ne yapalım? X artı biri integralden normal çıkaralım. Yani e, eksi bir ve üç varsa da yoksa da biz normal integral işlemimizi yapıyoruz yani. O zaman burası ne gelecek arkadaşlar? X kare bölü iki artı x gelecek. Yalnız bizim sınırlarımız kaç? Eksi bir ile üç arasında. Değil mi? O zaman burada bir artı vardı. Şimdi biz ne yapıyoruz? üç yazıyoruz. Ne oldu? dokuz bölü iki artı üç eksi. Şimdi ne yazacağız? Eksi bir yazacağız. Eksi bir yazdığımızda ne oldu? bir bölü iki eksi bir oldu. Şimdi bunun sonucunu bulmaya çalışalım. altı kaç yaptı? on beş bölü iki yaptı. Sağ tarafta eksi bir bölü iki artı bir bölü ikiye döner. on altı bölü ikiden de cevabımız kaç gelir? sekiz gelir diyebiliriz. Doğru cevabımız ne gelecek? Edirne gelecek. Bakın şöyle yaptığımızda eksi bir ile üç arasında y eşittir x artı bir. Şöyle bir fonksiyonumuz vardı. X'e sıfır verdik, y ekseni birde. Y'ye sıfır verdik, x ekseni eksi birde. O zaman ben şöyle bir doğru çizdim. Bu doğrunun burası kaçtı? Eksi bir miydi? Süper. Burası kaçtı? üçtü. Değil mi? İşte benden doğrunun x ekseni arasında kalan sınırlarımız da neydi? Eksi bir ile üçtü. Yani benden bu bölgenin alanını istiyor. Şimdi e, burası da bir. O zaman şurası dört. Bakın şurası kırk beş derece yaptı şuradaki üçgenden dolayı. O zaman burası da dört yapacak. dört çarpı dört bölü iki kaçı verdi? sekizi verdi. Gördüğünüz gibi biz de integralle neyi bulmuştuk? sekizi bulmuştuk. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda ne yapıyoruz? Bu ifadeyi integralden çıkartıyoruz. Şimdi o ifade integralden nasıl çıkar Soner? üç bölü iki x kare diye eksi x diye çıkar. Buraya bir x bir, buraya da bir ne yaptık? x iki yazdık. Şimdi bu değerleri buraya yazdığımızda üç bölü iki tane x ikinin karesi eksi x iki eksi, şimdi ne yazıyoruz? x bir yazıyoruz. Şunun aynısını kopyala yapıştır yapsam. Biraz üşengeçlik olacak ama yapacak bir şey yok. Şunları da x bir yapsam. Sonuçta aynı mantık değil mi? Bir x iki yazdık, bir de x bir yazdık. Bunun cevabının kaç olduğunu söyledi? otuz olduğunu söyledi.
Şimdi ufak bir düzenleme yapsak üç bölü iki parantezinde x ikinin karesi eksi x birin karesi. Şimdi şurası eksi parantezine alınsa x iki, şuradan ne gelecek? Artı gelecek. O zaman ben buraya bir tane daha eksi yazmam lazım. O zaman burası kaç oldu? otuz oldu. Bakın ne vermiş size? Buranın altı olduğunu, yani buranın altı olduğunu vermiş. Hocam burayı da çarpanlara ayırsam bunun içinden o ifade gelecek. X iki eksi x bir, bir de x iki artı x bir gelecek değil mi? O zaman şimdi ne oldu? üç bölü iki çarpı şurası kaçtı? altı çarpı x bir artı x iki eşittir. Şu altıyı öbür tarafa attık. otuz altı oldu. Bizden burayı istiyor. E burası ne yapar? dokuz tanesi otuz altı ise tanesi ne kadardır? dört liradır diyebiliriz. Doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Ceyhan gelecek diyebiliriz. Normal integral yaptık. Ama ondan sonra da sınırları yerine koyarak ne yapmaya çalıştık? İntegrali bulmaya çalıştık. Şimdi burada bir alan malan işine girmeye gerek yok açıkçası. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda x eksi ikinin dördüncü kuvveti diyor. Normal bir değişken değiştirme yapacağız ama şimdi bu neyin türevi? Şimdi biraz pratikten konuşsak x eksi ikinin mesela beşinci kuvvetini alsam. Ben şimdi çünkü burası dört ya, hani kuvveti bir azaltılmış. İçerisi basit olduğu için, türevi bir olduğu için x eksi ikinin beşinci kuvveti desem. Şimdi bu ifadenin türevini almaya kalktığınızda beş başa gelecek. O zaman onu yok etmek için bir başına bir bölü beş koyalım. Sonra ne oldu? X eksi ikinin dördüncü kuvveti oldu. beş de buraya geldi. Bu beşler birbirini götürdü. O süper. Peki artı c'miz var mı? İşte belli integralde bu artı c'miz yok arkadaşlar. Sıfırdan ikiye kadar. O zaman ne diyelim? iki yazalım. bir bölü beş iki eksi ikinin beşinci kuvveti eksi bir bölü beş. Şimdi kaç yazacağız? sıfır yazacağız. sıfır eksi ikinin beşinci kuvveti. Şimdi şurası zaten sıfır geldi Soner. Burası da ne oldu? Eksi bir bölü beş çarpı eksi ikinin beşinci kuvveti eksi otuz iki. Çarparsanız otuz iki bölü beş gelir. Sorumuzun cevabı. Yani doğru cevabımız ne olacak dördüncü soru için? Deniz olacak diyebiliriz. Peki hocam şunu biraz daha hızlı hani yapabilir misin? Şöyle bir kutu açayım mesela. Diyeyim ki mesela sınırları vermeyelim. iki x artı üç üzeri dört dx. Şimdi bunu integralden çıkarmak istesem. Şimdi bu içerisi doğrusal ya, biraz rahatlatacak beni. Ben şimdi normalde türevi alınmış ifade ya bu. Geri getireceğim. Diyeceğim ki iki x artı üçün kaçıncı kuvveti? beşinci kuvveti olsa. Şimdi ben bunun türevini aldığımda, şimdi türev aldığımda gelen fazlalıkları yok edip katsayısını ne yapmaya çalışacağım? Gördüğünüz gibi bir yapmaya çalışacağım. Şimdi beşi buraya getiriyoruz normalde türev alırken. Değil mi? O zaman o beşi yok etmek için başına bir tane bir bölü beş koydum. Bir de içinin türevinden iki geliyor mu? Onu da yok etmek için bir bölü iki koydum. Yani benim ifadem aslında bir bölü on iki x artı üç beşinci kuvveti artı c diye gözükecek. Şimdi sen buranın türevini aldığında ne yapacaksın? beşi buraya getirdin. Tamam. Ne oldu? beş bölü on oldu. Çarpı iki x artı üçün dördüncü kuvveti oldu. Daha sonra da bir de içinin türevinden bir iki geldi. Gördüğünüz gibi şu onla şu on birbirini götürdü. Çat dedi, integralin içi geldi. Yani eğer ki içerisi doğrusal fonksiyonsa bu şekilde ne yapabiliriz? Geri sarabiliriz. Başka örnek yapayım mı? Bir tane daha yapalım mı? Şuraya yapalım. Mesela integral dört x eksi yedi üzeri üç dx dedi. O zaman ne yapıyorsun hocam? dört x eksi yedi üzeri dört diyorsun önce. Şimdi bu geri getiriyoruz. Dördüncü kuvveti olsun. Şimdi dört buraya geldiği için bir bölü dört oldu. Yani dört başına geldiği için katsayı türev alıyoruz ya. Türevi geri getirmeye çalışıyorum. Başına bir tane bir bölü dört koyayım ki dört buraya geldiğinde o bir bölü dört ile dört birbirini götürsün. Sonra bir de içinin türevinden dört gelecek mi? Onu da yok etmek için bir bölü dört koyayım. Artı c. Yani integralden kurtarılmış halimiz bir bölü on altı dört x eksi yedinin dördüncü kuvveti artı c diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani oradaki değişken değiştirmeyi es geçip biraz daha hızlanabiliriz. Şimdi geldik beşinci sorumuza. Şimdi x kare eksi iki x'in dördüncü kuvveti x eksi bir. Şimdi şuraya u diyelim. Çünkü amacımız neydi? İntegralin içerisinde hem kendisi hem de türevini bulabilmek için değişken değiştirmeyi yardımıyla ne yapıyoruz? Sonuca gidiyoruz. O zaman x kare eksi iki x'e u desem ne oldu? iki x eksi iki dx eşittir du oldu. O zaman x eksi bir dx bir bölü iki du oldu. O zaman şuraya bir bölü iki du yazabilirim. Peki burası ne oldu? U üzeri dört mü oldu? Şimdi bizim ifademiz u üzeri dört bölü iki du oldu. Şimdi iki yolunuz var. Ya bütün her şeyi değiştirdiniz ya, şuradaki sınırları da u'ya çevireceksiniz. Ya da hiç bunu görmezden geleceksiniz. Normal bunu integralden kurtaracaksınız. Aşağıya ne gelecek? beş gelecek. O zaman burası on oldu. Değil mi? Şimdi burada u yerine tekrardan x kare eksi iki x yazıp şimdi sınırları söyleyeceksiniz. İki ihtimaliniz var. Ya sınırları da değiştireceksiniz. Yani diyeceksiniz ki benim şuradaki sınırlarım, yani şöyle şunu kopyalayayım. Aynısını bir daha yapalım. Böyle olduktan sonra şimdi ben kime u dedim? Bu ifadeye u dedim. X'e bir verdim. bir verdiğimde ne oldu? bir eksi ikiden eksi bir mi oldu? O zaman burası eksi bir geldi. Burası kaçtı? sıfırdı. sıfır verdim. Burası ne oldu? sıfır oldu. Ya bu alttaki integrali çözeceksiniz. Buna ben ikinci yol diyeyim. Ya da bu şekilde yapacaksınız. Normal integralden kurtulacaksınız değişken değiştirmeden sonra. U'yu bulduktan sonra tekrardan U'yu geri getirip bu şekilde eski haline döndüreceksiniz. Bakın burada verdiğimizde bir ne oldu? bir eksi ikinin beşinci kuvveti bölü on eksi sıfır verdiğinizde bu da sıfır, bu da sıfır olunca burası sıfır oluyor. O zaman üsttekine göre, yani ilk yöntemimize göre cevabımız eksi bir bölü on oluyor. Yani Bursa çıkıyor. Burada da u üzeri beş bölü on olacak burası. Kaçtan kaça? Sıfırdan eksi bire. Eksi bir verdiğimde eksi bir bölü on. sıfır verdiğimde eksi sıfır. Yani burası da eksi bir bölü on geldi. Gördüğünüz gibi iki türlü de cevabımız aynı oldu. Ben açıkçası birinciyi tercih edeceğim. Ama bazen soru olur. İkinciyi tercih ederim. Hani net bir genellemem yok ama ikisi de ne yapılabilir? Kullanılabilir. Hani illaki bunu kullanın diye bir diretmemiz olmayacak. Kendiniz hangisini istiyorsanız onu kullanın ama ben şahsen birle devam edeceğim. Bilginiz olsun. Şimdi geldik altıncı sorumuza. N M'den büyük olmak üzere böyle bir ifadenin integrali altıymış. N eksi M üçmüş. Buna göre N nedir demiş. O zaman ben bu integralden bir kurtulayım be. Ne olacak? X kare olacak. Şimdi teker teker yapıyorum. Önce şurası. X kare var. iki var. Değil mi? iki zaten fix var. Şu x'i nasıl kurtaracağım? Kuvvetini bir arttıracağım. Arttırdığım değerin taklasıyla çarpacağım. Eksi bir de eksi x olacak. Nereden nereye? M'den N'ye kadar. Şimdi şunlar birbirini götürdü. O zaman bizim ifademiz ne oldu? X kare eksi x M'den N'ye kadar. Yazalım bakalım. N kare eksi N eksi M kare eksi M eşittir altıymış. Şimdi bizim elimizde N eksi M'nin de üç olduğu var. Büyük ihtimal bunları bir düzenlememiz gerekecek. Şimdi oradan ne olsun? N kare eksi M kare olsun. Eksi şunla şunu dağıtacağız. Yani o da ne oldu? Eksi parantezinde N eksi M oldu. Bu da kaçmış? altıymış. Zaten burası üç. O zaman N kare eksi M kare ne geldi Soner? dokuz. N eksi M, N artı M'nin çarpımı burası. Şimdi burası üç olduğuna göre demek ki burası da kaç gelecek? üç gelecek. Şimdi N eksi M'yi de üç, N artı M'yi de üç bulduysak o zaman buradan N değeri kaç geldi? üç geldi. M değeri de kaç geldi? sıfır geldi. Bu vatandaş benden ne istiyor? N'yi mi istiyor? O zaman doğru cevabımız için ne diyelim? Deniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi geldik yedinci soruya. Heh, yedinci soruda bir özelliğimiz var. Bu özellik şöyle arkadaşlar. Şimdi eksi a'dan a'ya görürseniz integralin içerisinde. Bu çok kıymetli. Eksi a'dan a'ya görürseniz. Alt sınırla üst sınır zıt işaretlisi. Burada iki tane durum var. Fx fonksiyonun tek olması ya da çift olması. Eğer ki fx tekse, hatta şöyle yapalım. Bunu buraya alalım. Şöyle yazalım. Fx tek ise bu arkadaşın sonucu sıfırdır. Eğer fx çift ise Eksi a'dan a'ya kadar fx dx dediğimiz zaman bu arkadaş sıfırdan a'ya kadar fx dx'in iki katıdır. Bak ben yaptıklarımı bir anlatayım be. Şimdi şurası bizim y eksenimiz. Tek fonksiyon. Orijine göre simetrik. Şöyle yaptım. Şöyle çizdim. Mesela şurası eksi a, şurası artı a. Bakın iki tane bölge çıktı şurada. Eğer ki bizim eğrimiz x ekseninin altında kalıyorsa integralin sonucu negatif gelir. Yani şimdi şuranın alanı ile şuranın alanı eşittir. Çünkü bizim fonksiyonumuz tek fonksiyon olduğu için orijine göre simetrik. Bu bölgenin alanı ile bu bölgenin alanı birbirine eşit. Ama eğri x eksenin altında kalırsa integralin sonucu negatif gelir. Gördüğünüz gibi bunlar birbirini götürürler. Sonuç ne olur? Sıfır olur. Çünkü sol taraftakinin integrali negatif, sağ taraftakinin integrali pozitiftir. O zaman fx fonksiyonu tek fonksiyonsa alt sınırlı üst sınır zıt işaretliyken integralimizin sonucu ne çıkacak? Sıfır çıkacak. Şimdi eğer ki çift fonksiyonsa, yani y eksene göre simetrik. Mesela şöyle eksi a'dan a'ya kadar. Bakın şuradan ne buldunuz? İki tane buldunuz değil mi? Ve ikisi de yukarıda değil mi? İkisi de alanı eşit birbirine. Simetrik ya y eksene göre. O zaman x ekseniyle arasında kalan bölgelerin alanları eşit. E ben de dedim ki eksi a'dan a'ya kadar integral hesaplayacağıma sıfırdan a'ya kadar şu bölgenin alanını hesaplar. Bakın şuraya bir ne koymuşum? iki koymuşum. Sıfırdan a'ya kadar olan integralin iki katıdır diyeceğim. O zaman biz net bir yargıya varalım. Fonksiyonun içi tek fonksiyonsa ve alt sınırlı üst sınır, daha doğrusu şöyle başlayalım. Alt sınırlı üst sınır zıt işareti ise işkilleneceksin. İçerisi tek fonksiyon mu çift fonksiyon mu? Tek fonksiyonsa süper. Bakalım be. Şimdi şu arkadaş tek. Şu arkadaş da tek. O zaman burası tek fonksiyon. Üst taraf. Alt tarafa bakalım şimdi. Alt taraftayız. Şimdi bu çift, bu çift. Burası da nedir? Çift fonksiyon. Şimdi tek fonksiyon çift fonksiyonu biliyorum. Atıyorum mesela x üzeri beşi x kareye böldüm. Ne oldu? X küp oldu. Yani nasıl fonksiyon çıktı? Tek. Vay anasını sayın seyirciler. Burası tek miymiş? Biz ne dedik? Alt sınırla üst sınır zıt işaretliyken eğer benim fonksiyonum tekse bunun cevabı paşa paşa sıfırdır. Yoksa şu içerideki ifadenin integralini biz çat diye, çut diye, küt diye yapamayız. Anlaştık? Bu çok güzeldir. Alt sınırlı üst sınır zıt işaretlisi. Geldik sekize. Şimdi ne demiş sekizde? Eksi üçten sekize kadar bu arkadaşla sekizden eksi üçe kadar bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu arkadaşlar eşit değil mi? Ayık ol. Şu arkadaşlar eşit. Bak sana bir şey daha söyleyeyim. Mesela A'dan B'ye fx dx dedin. Mesela bunun sonucu K çıktı. Sen eğer alt sınırla üst sınırın yerini değiştirsen Bu arkadaşın sonucu ne çıkacaktır? Eksi k çıkacaktır. Yani zıt işaretli olacaktır. O zaman biz sınırları ne yapabiliyoruz? Yer değiştirebiliyoruz. Yer değiştirdiğimiz zaman ne oluyor? İfade işaret değiştirmiş oluyor. Neden hocam? Çünkü biz A'dan B'ye fx dx dediğimizde bu ifade fx'tir. Bu da integralden nasıl çıkar? Fb eksi fa diye çıkar. Şimdi babacığım sen burada bunu biraz yukarı kaydıralım. Sen burada bunu sınırlarını değiştirsen, burası B burası A yaparsan ne olacak? Fx alt sınır B üst sınır A. Bu sefer ne oldu? Fa eksi F B oldu değil mi? A'dan B'den A'ya diyoruz. Pardon. B'den A'ya diyoruz ya. Ne yapıyoruz? Bunu buraya yazıyoruz. Eksi diyoruz. Bunu buraya yazıyoruz. Bak bakalım ne oldu? Bunlar zıt işaretli oldu. Demek ki biz sınırları yer değiştirdiğimiz zaman ne oluyormuş sonuç? Zıt işaretli oluyormuş. E bunların içleri aynı hocam. E ben ne yapmışım? Sınırları yer değiştirmişim. O zaman bu arkadaş A ise bu arkadaş ne gelir? Eksi A gelir. E sen bunları toplarsan ne olur güzel kardeşim? Sıfır olur diyebiliriz. Bu da sekizinci sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik dokuzuncu sorumuza. Şimdi birden beşe fx dx yirmiymiş. Bunu sormuş. Biz ne yapabiliyoruz? İntegrali buradan kesebiliyoruz. E keselim o zaman. Ne oldu? beşten bire. Ben zaten bak şunların zıt işaret, zıt böyle ters olması beni işkillendirdi. Orada kesin bir gol atacağız biz şimdi. Şöyle yapalım. üç x kare dx diyelim. Eksi beşten bire fx dx diyelim. E sen birden beşe fx dx'in yirmi olduğunu biliyorsan buraya ne diyelim? Eksi yirmi diyelim. Çünkü alt sınırla üst sınırı yeni değiştirdik. O zaman sen şuranın integralini hesapla. Şimdi üç x kare integralden nasıl çıkar? X küp diye çıkar. Alt sınır beş, üst sınır bir. Eksi, eksi yirmi. Yani ne oldu? Artı yirmi oldu. Şimdi ilk integral şurası ne olacak? birin kübü eksi beşin kübü artı yirmi. Ne oldu sonra? Eksi yüz yirmi dört artı yirmiden bizim cevabımız ne geldi? Eksi yüz dört geldi. Yani doğru cevabımız Ceyhan'mış. Oldu mu? dokuzuncu sorunun cevabı Ceyhan geldi. onuncu soru. İntegralde alt sınırla üst sınır aynı iken belirsiz integralde zaten biz bunları yan yanayken toplayabiliyoruz, çıkarabiliyoruz, ayırabiliyoruz ya. Bunda da aynı mantık. Alt sınırla üst sınır aynıysa sen bunları ne yapabilirsin? Toplayabilirsin. Bak. Ya da çıkarabilirsin. Bunlar aynı ikisinde de. O zaman sen bunları tek parçada yaz. Çıkaracaksın ama. O zaman soldakinden sağdakini çıkarıyorsun. X üzeri yediler gitti. Ne oldu güzel kardeşim? Sin kare eksi eksi artı kos kare x yaptı.
Kaçtan kaça? Sıfırdan pi bölü ikiye. Şekil şükül yapmış. Sanki pi bölü iki deyince kafa karıştıracak. Aslında burası nedir? birdir. Yani biz sıfırdan pi bölü ikiye bir çarpı dx'i hesaplayacağız. E bir de integralden x diye çıkar. Sıfırdan pi bölü ikiye. Ver pi bölü iki, pi bölü iki olsun. Eksi ver sıfırı sıfır olsun. O zaman doğru cevabımız ne gelsin? Edirne gelsin diyebiliriz. Bu da onuncu sorumuzun cevabıydı. Geldik on bire. Bunu parçalayabiliyorduk. E parçalayalım o zaman. Bak burada benzeri yatıyor. O zaman birden üçe üç x dx eksi birden üçe fx dx. Şimdi güzel kardeşim sen o dört katsayısını integralin dışına çıkarabiliyorsun. Onda bir problem yok. Burası kaç çıkıyormuş? yirmi çıkıyormuş. O zaman gel burayı hesaplayalım. Şimdi orası nasıl çıkar integralden? üç x kare bölü iki diye çıkar. birden üçe. Eksi dört tane birden üçe fx dx kaçmış? yirmiymiş. Şimdi üçü yazdım. Ne oldu orası? üç çarpı üçün karesi bölü iki. Eksi bir yazdım. üç çarpı birin karesi bölü iki. İlk integralin ifadesinin sonucu buldum. Eksi dört tane. Aslında şurası bak sorduğu burada zaten. Oraya k diyelim mi? Yani k'yı bulunca sonucu bulmuş olacağız. yirmi yedi bölü iki eksi üç bölü iki eksi dört k yirmi ise ne oldu? yirmi dört bölü iki on iki on iki eksi dört k eşittir yirmi. K buradan ne geldi? Eksi iki geldi. Yani doğru cevabımız ne oldu? Adana oldu diyebiliriz. Bu da on birinci sorumuzun cevabıydı. Geldik on ikinci sorumuzun cevabına. Şimdi on ikinci sorunun çözümünde ne yapacağız? Şurayı bir temizleyeyim. Şurayı kullanayım. Şimdi integral x ekseninde arasında kalan bölgenin alanıydı değil mi? Ne bulduruyordu? Şimdi buraya A, B, C yaptım. Hocam bak şu bölgenin alanıyla şu bölgenin alanını toplarsan A'dan C'yi bulur musun? Yani ben A'dan B'ye fx dx ile B'den C'ye fx dx toplarsam A'dan B'ye, B'den C'ye, A'dan C'ye fx dx olur. Bak solda da nasıl olduğunu, neden olduğunu göstermiş olduk. Şimdi ne diyor? Eksi birden sıfıra, sıfırdan ikiye. İçler aynı zaten. O zaman ben buraya eksi birden ikiye kadar x küp eksi bir dx'tir diyebilirim. Şimdi integralden çıkma zamanı. Yerimiz çok dar. Şuraya yapalım biz onu. X üzeri dört bölü dört diye çıktık. Eksi x diye çıktık. Şimdi bizim ifademiz bu oldu. Alt sınırımız eksi bir, üst sınırımız iki. Şimdi buradayız. Şimdi şunu şuradan komple alayım, buraya getireyim. Burada yapalım işlemimizi. iki verdik. ikinin dördüncü kuvveti on altı bölü dört. Eksi iki.
Şimdi iki verdiğimizde hallettik işi. Şimdi sıra geldi eksi bire. Eksi bir yazıyoruz buraya. Ne oluyor? bir bölü dört. Eksi kaç yazıyoruz? Eksi bir yazıyoruz. Nereye? Buraya. E bir de burada eksimiz var. Orası artı bir oldu. Şimdi ne oldu? Burası dört. iki çıkardım. iki eksi. Burası kaç yapar? beş bölü dört. O zaman cevabımız ne olması lazım? üç bölü dört olması lazım diyebiliriz. Bu da on ikinci sorumuzun cevabıydı. Geldik on üçe. Eksi birden ikiye fx, ikiden beşe fx, eksi birden beşe fx. E anlattın ya biraz önce hoca. Eksi birden ikiye fx ile dx'i de koyalım da ayıp olmasın değil mi? ikiden beşe fx dx'i toplayınca ne oldu? Eksi birden beşe kadar oldu. Eksi birden beşe kadar fx dx demekmiş. Yani buna bunu topladım. A artı yedi geldi. Burası. E hocam sağ tarafı da eksi birden beşe kadar on vermişti. O zaman A buradan ne oldu? üç oldu diyebiliriz. Bu da on üçüncü sorumuzun cevabıydı. Gördüğünüz gibi integralde işlemler yaparken belli integralde belli temel teknikler var. O temel teknikleri de kullanacağız. Sorularımızın içerisine monte edeceğiz. Daha karmaşık sorularda da bunları ne yapacağız? Ön plana çıkartacağız. Şimdi geldik on dörde. Eksi birden üç aralığında sürekli bir fonksiyon. Eksi bir ile üç arasında fx eksi altı ise üç ile eksi bir arasında. Şimdi ne yapardık? Bu ikisini yer değiştirdiğim zaman integralimizin sonucu değişiyordu. Yani eksi altı altıya dönüyordu. Bir yandaki sorularda yapmıştık bunu. Yalnız buraya bir tane ne sokuşturmuş? iki sokuşturmuş. ikiyi integralin dışına çıkarabiliyoruz. iki katıdır. iki kere altı on ikidir. on dördüncü sorunun cevabı da Edirne'dir. Geldik on beşe son sorumuza. Hop işkillendim. Alt sınırla üst sınır zıt işareti. Tek mi çift mi kontrol yapıyorum. Ne çıktı bu güzel kardeşim? Tek fonksiyon çıktı. O zaman bunun sonucu neydi? Sıfırdı. Yani doğru cevabımız ne geldi? Denizli geldi diyebiliriz. A işaretlesene Soner. Denizli geldi diyebiliriz. Ve böylece integralde beşinci testinde çözümlerini beraber yaptık. Gördüğünüz gibi belirli integrale giriş yaptık. Belirli integralde kullandığımız özellikleri teker teker soruların içerisinde anlatmaya da kendimce çalıştım. Ufak tefek de kendime ekstra örnekler yazdım. Yeter ki güzel bir şekilde anlayın. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.